Bugün sizlerle yatırım enstrümanları olan altın ve döviz cinsleriyle ilgili önemli bilgiler paylaşmak istiyorum. Ani çıkış ve inişlerin neden ve niçinleri konusunda bilgiler paylaşmak istiyorum. Tabii aslında şöyle bir sorun var. Bir algı sorunu var. Bir takım kişiler aslında ben onları görev adamı olarak adlandırıyorum. Onlara da buradan selam ediyorum. Yine size zahmet verdiğim ve zahmet vermiş olacağım. Klavye üzerinden sizler felaket tellallığı yapıp topluma yandık bittik kül olduk algısını yaymak için bu videonun altına bir sürü paylaşımlar koymak için görevinizi, vizyonsuzluğunuzu aksettirmek için zaman harcayacaksınız. Ama inanın bunu yapmak zorundayım. Her neyse sevgili dostlar, sizleri şöyle bir düşünceye davet ediyorum. Düşünelim ve göz önünde bulunduralım ki şu an dünyada pandemiden dolayı küresel anlamda ekonomik olarak bir yavaşlama, gerileme dönemi var ve bu süreç tüm ülkelerde aynı. Sizlere aslında yaklaşık bir yıla aşkın bir süreçte önce T V programlarında, söyleşilerde, sonra da sosyal paylaşım alanlarında üçüncü Dünya Savaşı yaşandığını söylemiştim. Ve bu savaşın ittifak ve itilaf devletleri gibi yeni yapıları oluşturacağını, blokların değişeceğinden bahsetmiştim. Savaşın bir tarafında ulus devletleri, diğer tarafında küresel sermaye var. Ulus devletleri özellikle İkinci Dünya Savaşı sonrası tüm ülkeleri etkisi altına alan ulus üstü bu sermaye gücün etkisinden çıkmak istiyor. Kapital güç ise devletleri ekarte edip direkt insana hakim olmayı amaçlıyor. Şöyle izah edeyim. Şimdi uzun yıllar borçlandırma şartnamelerindeki maddelerde belirlenen dayatmalarla ülkeleri, partileri bir mecburiyete mahkum edip onların üzerinden topluma ve bireylere uygulamak istedikleri stratejileri dayatıyorlardı. Ama şimdi bu hükümetsel sistemi iptal edip direkt insanı kontrol altına almayı amaçladılar. Bu durum ülkelerin derin stratejistleri tarafından ulus milliyetçiliği stratejisini doğurdu. Çünkü yaşanan sanal çağda bilgiyle ulaşmak ve bilgiye ulaşmak çok kolaydı. Bu şekilde toplumları oluşturan bireyler ve egemen olan küresel sermayenin oyuna gelmek istemeyecek ve kendisi gibi düşünen bir zümrenin etrafında olmak isteyeceklerdi. İnsanoğlunun fıtratında bir yere bağlılık vardır.
Bu nedenle ulus devletler sanal devrimi, yani bu yaşadığımız sanal sanayi devrimi iyi kullanıp küresel kapital gücün gerçek yüzünü fazlaca lanse eden bilgisellerini topluma enjekte ettiler. Ve toplumsal etki yapacak söylemleri de içine katarak toplumlarda ulus milliyetçiliğini körükleyerek bir ifşada bulunarak var olan küresel sermayenin sistemini çökertmeyi amaçladılar. Bu çıkar döngüsü küresel borsalarda, küresel ekonomide kendini fazlaca göstermeye başlamıştı. Bunun adı doldur boşalt sistemidir. Aslında borsadan anlayan, ekonomiden anlayan insanlar dünya borsalarındaki dalgalanmalara baktığında döviz birimlerindeki ani iniş çıkışları gözlemlediğinde resmi tam olarak görürler. Bu durum aslında küresel sermayenin oyuncaklarına yaptırdıkları işlemlerden kaynaklanıyor. Yani döviz ve altındaki bu dalgalanma ekonomik, makro, mikro veri akışlarıyla alakası yoktur. Bunların amacı milletin artıda bulunan sermayesini, birikimini eritmek. Bu doldur boşaltlara ben ekonomi ruleti diyorum. Bu şekilde ekonomide işleve sürülmesi istenilmeyen paranın burada erimesi amaçlanmaktadır. Bu nedenle altın, döviz gibi enstrümanlar tamamen oyun içine alınmış oyunculardır. Bu duruma dikkat ediniz. Ayrıca her ülkede olduğu gibi ülkemizde de mevcut durumda olan kendini yatırım danışmanı olarak görselleyen görev adamları mevcuttur. Özellikle borsa konusunda, grafikler konusunda işleyiş, veri akışı, trendler, yatırımlar sentezleme gibi sözlerle doldur boşalt havuzuna su taşımakta olan ve kimsenin bilemediği servetlere bu sayede sahip olan insanlar vardır. Benim bir sözüm var. Kaptanı olmadığınız geminin sahibi değilsiniz. Gemi size ait değildir. Bugün sizlere önümüzdeki bir yıl boyunca bu dalgalanmaları devam ettireceklerini ve bu dalgalanmaların devam edeceğini, bu nedenle dikkatli olmanızı ve bu bilgilerden sonra ne yapmanız noktasında bir daha düşünmenizi istediğim için paylaşıyorum. Küresel sermayenin farklı ülkelerde, özellikle Birleşmiş Arap Emirlikleri'nde, Dubai'de ve Suudi Arabistan'da oluşturdukları fonları var. Bu fonların asıl amacı ülke ekonomilerine zarar verecek spekülasyonlar yapmaktır.
Bunlar doldur boşaltçılardır. Dubai, Birleşmiş Arap Emirlikleri ve Suudi Arabistan'da fonlanmış sıcak parayı bir şekilde manipülasyon kullanımı için Türkiye üzerinde aktive ediyorlar. Tabii aynı zümrenin elemanları bu işlemler yapılırken farklı bölgelerden farklı sesler çıkartarak bu durumu küresel bir hal gibi göstermektedirler. Bu nedenle sizlerde oluşabilecek bir soru var, biliyorum. Peki ne yapalım diye. Yatırımı üretime yönlendirebilirseniz sizler için çok iyi olur. Bu dönemde eldeki sıcak para bir tohumdur. Ve tohumun yeri topraktır, üretimdir. Orada filizlenir, başaklanır, buğday olur. Oradan çıkar, değirmende un olur. Oradan çıkar, yağa, mayaya bulaşır, hamur olur. Oradan pişer, ekmek olur ve ülkemiz sofrasına, ekonomisine katık olur, lokma olur. Ayrıca yakın zamanda metasoflar yetiştirmek istediğimi, her şehire bir şube projesi üzerinde çalıştığımı söylemiştim. Çokça sorularınız oluyor bu konuda. Yakında teferruatlarıyla bir paylaşımda bulunacağım. Bilgilendireceğim ve yol arkadaşlarını en kısa sürede belirleyerek Metasofi ofislerini ülkemin her yerine, hatta her ülkeye açıp eğitilen arkadaşlar üzerinden daha verimli olmaya çalışacağım.